Merhaba arkadaşlar, Multi Gaming'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eve birkaç değişiklik yaptım. Tablo, mablo, çatı. Çatı dediysem şu. Şu çatıdan çık da göstereyim. Dur, şu tarafa doğru dönünce gözüküyor. Şu çatıdan, köylü çatılarından. Madene yapmıştık. Bugün hakiki elmas bulma yöntemini göstereceğim. Bu gerçekten ama gerçekten çalışıyor. Ben bunun sayesinde 80 tane elmas bulmuştum. Biraz kandırdım. Ama olsun. Şimdi bir tane maden yaptık. 11'e kadar inecek. F3'e bastık. Ben şu an 69'dayım. İnelim 11'e. Veya 40 30'larda bir yerde sağınıza veya solunuza kazın. Bir tane tren raylı mağara çıkıyor. Orada da mağara örümcekleri var. Bu mağara örümcekleri mağara örümcekleri vurduğunda sizi zehirliyor. Ve bu mağarada, bu garip bir mağarada şey oluyor, sandıklar var. O sandıkların içinden ne çıktığını, karpuz tohumu çıkıyor, balkabağı tohumu çıkıyor, altın çıkıyor, elmas çıkıyor, zümrüt çıkıyor, kızıltaş çıkıyor, sonra efendime söyleyeyim ip çıkıyor, kurabiye çıkıyor, kova çıkıyor, eğer çıkıyor. Çıkıyor da babam çıkıyor işte. Öyle de bulabilirsiniz. Ben bazen öyle buluyorum diyeceğim. Bir de elmas buldunuz ama bir yerde kızıltaş buldunuz. Ben de bir kere öyle olmuştu. Bu elmas bulamadım diye üzülmeyin. Oralarda bir yerde elmas vardı. Ben de bir kere kızıltaşın altında elmas çıkmıştı. Yani madenler yan yana olabiliyor. Mesela demir buldum, yanında zümrüt çıktı. Kömür buldum, kızıltaş çıktı. Elmas buldum, yanında zümrüt çıktı. Öyle şeyler olabiliyor. Yani 11'e indik mi? İndik. Dur.
Hiç. Başlat. Tamam. İndik. Böyle kazın. Mağara bulun.
Sesleri
Ya bağırıyorum ya. Mağara bul.
benim sesler duydun mu bilmiyorum.
Ay tamam ya. Mağara bulun. Sonra mağarayı arayın darayın, bir yerlere kazın edin. Eşin deşin. Bulursunuz. Lan ne oldu, sapıttı oyun. Oo, gözükmüyor lan vallahi kapı. Ha, gözüküyor. Menzili kaç lan bunun? O çok oyuncu yapmış. Link açık, kapalı. Polanda. Ya sanki skin değişti. Sohbet yasak. Hospital git. Reklam açık. Saydamı kullan. Set açık. Tamam. Sniper ne var? Şarjı bunlar ne var? Neyse ben değiştirmeyeyim. Doku paketleri. Ha buradaymış. Oh varmış Soundtrack var. Oh be. Oldu. Şuradan çık. Bir dakika çıksın. Videoyu tekrar başlatacağım. Çıktık böyle şey ama taşlar maşlar aynı. Sadece şuralar adam al skin değişmiş. Ama he skinimi değiştirdi. Her şey aynı. Evet her şey aynı. Bir dakika. Bence bu texture pack hatalı. Neyse kaç dakika olmuş ona bakacağım. 5 dakika 38 saniye olmuş. Ben yeni bir texture pack bulacağım. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Dur şuraya bir çıkayım. Adam da ne marifet. Elinden her şey geliyormuş.
Değişmiş lan. Ha, tabela değişmiş. Başka ne değişmiş? Renkler falan açılmış. Ha, chest değişmiş. Başka da bir şey değişmiş. Evet. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Abone olun.